Camera flash on my new face, yankılandı sesim fast. Pass, ettirdik seni, gölgemde dolaş eğme. Evet sayın seyirciler, 8 kilometre yol arşınladıktan sonra görece sessiz bir yere geldik. Bugün ilk defa mikrofonumuz var. Deneme 1, 2, 3. Nasılız bugün bakalım. Çok mu güzeliz ne? Mevsimler dönüşüyor. Her şey değişiyor. Kimse yerinde durmuyor. Atlıyor ve zıplıyor. Yeah. Uzun bir aradan sonra herkese merhaba. Bu orospu neler yapıyor? Bu orospu neden sessizliğe gömüldü? Bu orospu rüzgarla nasıl mücadele ediyor? Nasıl, nasıl, nasıl? Hı? Çok güzel yerlerdeyiz. Herkes bize aşık. Herkes bizi seviyor. Her yerde biz varız. Her şey kondisyon. Anlatabiliyor muyum tatlım? Neredeydin orospu? Neredeydin? Neredeydin? Gezdik, tozduk, dolaştık. Bu yaz hiç olmadığı kadar çok gezdim gerçekten. Tam bir sürtük gibi. Normalde hiç öyle değilim biliyorsunuz. Bu kadar uzun aradan sonra bu senenin kritiğini yapalım, masaya yatıralım. 2025'in son çeyreğini geride bırakırken açık kalp ameliyatı yapıyoruz. Bu sessiz sokaklarda bazen bizi görenler deli diyorlar. Deli deli diyorlar bize. Çok sert başlamış biliyorsunuz. 2025. Kariyerim sallantıya girmişti. Hatta bitme noktasına gelmişti. Hatta bitti diyebilirim. Erken emekliliğimi talep ettim. Erken emekli <laughs> oldum. Erken emekli olduğum için emekliliğimin tadını çıkarmaya başladım. Çok uzun yıllar boyunca biliyorsunuz ki hizmet verdim. İsyanlar, nefret, öfke, intikam, yıkılmışlık, ihanet, her şeycikler bu kanaldaydı. Çok zor bir kış atlattım. Şimdi her şeycikler çok güzel. Altındaki halı çekilince tatlım, tamam mı? <laughs> Dengen bir kayıyor. Dengen kaydığı için yeni düzlemler yaratmak zorunda kalıyorsun. Altımızdaki halı çekildi. Uçan halı. Uçamaz olduk. Sonra ne oldu? Bahar geldi. Bahar geldikten sonra ben o zaman dedim spor hayatıma başlayayım.
Çünkü her şey daha yeni başlıyor dedim. Yarın dinamik olacağız. Çünkü bu hafta çok yorulduk. Oralara da geleceğim. Maratonlar başladı. Buyurunuz lütfen dediler. <laughs> Sen dediler ev kuşu değilsin, sen sokak kızısın. Sokaklar seni çağırıyor. Çık, boy göster, her yerde isyanını kus, her şeycikler yap dediler, dediler. Yürüyüşlerle başladık spor hayatımıza. Sonra arkasından koşular, maratonlar geldi. Gezdik, tozduk, dolaştık. Elimizden geldiğince güzel bir yaz geçirdik. Sonra yazlar bitti. Ben son 5 seneden beri asosyal takılıyordum. Çünkü kırıldım. İnsan kırılınca içine kapanıyor. Tamam mı? Kırılan yerlerini <laughs> tamir etmek için, görmek istemeyeceği insanları görmek istemediği için yeni savaş taktikleri geliştiriyor. Kendi içine kapanıyor. Eski hobilerini geride bırakıyor. Herkesi Allah'a havale ediyor. Kalanlar sağ. Harika mıyız? Evet mi? Çok güzeliz gerçekten. Portekiz'e geldik şimdi. Yaz bitti. Spor hayatım başladı. Sosyal hayatı en önemlisi yeniden <laughs> zorunlu bir iniş yaptım. Çünkü uçağım türbülansa girmişti o sıralar. Sosyal hayata da adım attıktan sonra bebeğim kendim gibi spor yapan lubunyalarla bir araya geldik ve çok güzel şeyler yaşadık. <laughs> Gerçekten o gün bugündür <laughs> biliyorsunuz ben voleybol takipçisiyim, voleybol izleyicisiyim. Kışlarımı genelde lig maçları, Euro lig maçları falan izleyerek geçirirken hep içten içe şey diyordum. Ay ya ben de voleybol oynamak istiyorum falan ama yani asosyalim, hiç arkadaşım yok. Nasıl oynayacağım? O kadar insanı toplamak da mesele falan ya. Ay bakayım çok güzel Portekiz ya. Harika Portekiz. Çok seviyorum Portekiz'i. Sonra antreciğim, sister, voleybol teklifi almış. Voleybol yapar mıyız dedi. Ay yaparız kız falan dedim. Bir aydan beri voleybol oynayarak geçirdik Kalamış'ta. Eylül geldi. Eylül gelince normalde benim kış anksiyetem azıyor. Ama bu Eylül başka bir Eylül'dü. Portekiz miydi burası? <laughs> Evet.
Deli gibi voleybol oynuyoruz. Bağımlılık derecesinde voleybola düştüm. Son bir ayda yani neden o zaman oynuyorsun da çekmiyorsunuz falan diyebilirsiniz. Ama belki de bu benim <laughs> hayal dünyammış mesela. <laughs> Olabilir mi? Valla benden her şey beklenir. Ben buna inandım. En önemlisi kendimi şaşırtmayı seviyorum. Arka plan çok güzel. 6 kişi başladık. Şu an 66 kişi falan varız. 3 milyonu aşkın takipçimiz var. İnanılmazız. Baş döndürücüyüz. Olağanüstüyüz. Kimse bize kırmızının az yakıştığını söyleyemez. Gerçekten her şey çok güzel. Erkekler hariç. Onun dışında bir sürü problemle uğraştım. Dünyam başıma yıkılır gibi oldu. Ama daha sonra ay henüz daha yıkılmıyormuş falan filan olduğunu öğrendim. Bu yıl dümeni sürekli bir yerlere kırmakla geçti diyebilirim tatlım. Rüyalarımda voleybol oynuyorum. Spordan kopmadım. Çünkü spordan kopamıyorum. Kasım'da kıtalar arası <laughs> maraton koşacağım ilk defa. Çünkü ben bunu hak ettim. Emekliliğimde başka ne yapabilirim ki? Kendi tutkularımın peşinden gitmekten başka. Erken emekliliğimin tadını çıkartıyorum. Bakın güneş bile çıktı. Her şeycikler benden yana. Kızlarımla sürekli yapıyoruz. Manifest. Ben ortaokuldayken de sınıflar arası voleybol falan oynuyorduk bizden büyüklerle. Bizi hep yeniyorlardı. Bizi yendikleri için ben hep ağlıyordum. Çok zor yıllardı. Bundan 20 yıl önce. Dile kolay geliyor tabii. İlişkilerde sonuçta çiçekler gibiler. Sen ilişkilere su verirsen o çiçekler yaşarlar. Su vermezsen ölürler. Nasıl ki bugün hani ilkokul arkadaşlarım, lise arkadaşlarım, üniversite arkadaşlarımın hiçbiri hayatımda yoksa 12 yıl oldu bu ülkeye geleli. İlk tanıştığım arkadaşlıklarım, ilişkilerim, tanışıklıklarım. Bugün dönüp baktığımda Artık bana hizmet etmediğini, beni beslemediğini, karşılıklı olarak etkileşimimizin olmadığını gördüğüm şeyleri, denizde prezervatif var, kullanıp atarsın ya, öyle yaptım ben de. Hayatımdan insanları çıkardım. Manifest dediğin böyle bir şey. Yani çıkardığım çoğu insanla bir problemim falan yok. Etmemişim kavga. Söylememişim kötü söz. Enerjisel bir yerden ilişkiyi, kabloyu tek taraflı kestim. Sizler de bu tarz şeyler yapabilirsiniz. Sizler de beni hayatınızdan dilerseniz çıkarabilirsiniz. Özgürüz seçimlerimizde. Kimse ne diye, <laughs> neden diye sormasın, anlasın ve dümeni kendine kırsın. Ben dümeni kendime kırdım. Bu kondisyonu özlemişim. Yürürken sağ kolumun, sol kolumun ağrımasını. Tabii voleybol oynarken kollarım gelişti, bacaklarım gelişti. Kanguru gibi güçlü bacaklarım var. Güçlü bacaklar, güçlü kollarım var artık. Her pozisyonda oynuyorum. Pozisyon ayırmaksızın hocam bana hangi pozisyonu söylüyorsa o pozisyona hemen geçiyorum. Senenin başında bu yürüyüş challenge'ına başladığım zaman <laughs> hep öyle devam edecek sanmıştım gerçekten, hani yürüyeceğim, yürüyeceğim, yürü yürü. <laughs> Nereye kadar yürüyeceğim falan diyordum. Tabii ben değiştirdim döngüyü. Renksiz hayatıma, emeklilik hayatıma renk gelsin. Sonra maratonlar başladı. 3-5 yeni yer gördüm. Derken eski tanıdığım bütün arkadaşlarımı da çıkarmadım tabii. Hala görüşüyorum sevdiğim arkadaşlarımla, sevdiğim dostlarımla görüşüyorum. Tatile gidiyoruz. Ehe ehe falan yapıyoruz böyle. Ölmüşlerin ruhuna Fatiha falan okuyoruz. Emin olabilirsiniz buna. <laughs> Bütün kapılar bize açık, bütün kapılar bize açık. Kurbağa bacağı yemeye gelebilirsiniz. Kurbağa bacağı çok güzel. Hatta gelirseniz beni de arayın, beraber kurbağa bacağı yiyelim. Ben öyle bir kızım çünkü. Egzotik bir meyve gibiyim. Dayanılması zor, dışı dikenli, içi sulu bir egzotik meyveyim. Evet. Herkes beni bu yüzden seviyor. <laughs> Evet, dondurma, dondurma, dondurma.
Çok güzeliz be. Harikayız ya. Boşandım biliyorsunuz yazın. Evet. Üçüncü kocayı da boşadım artık. Olmayacak dedim. Yani rahat ettiriyordu beni. Her istediğimi alıyor idi. Fakat çok konuşuyordu. ATV'de Balmumcu'nun orada ben bıraktım bunu. Gece kulübünde. Karım dediği insanı yanında gitti başkasına mıncıklıyor masada. Sonra güvenlikler geldi. <laughs> Hanımefendi çok sarhoş eşiniz dedi. Onu dışarı çıkartalım mı dedi. <laughs> Ay lütfen çıkartın dedim. Çünkü bana yapıştı yani. Ellerimi kollarımı havaya kaldırmama izin vermiyor. Dans etmeme izin vermiyor. Tamam mı? Gogo boylar var. Gözlerini benden alamayan gogo boylar. Onları kıskanıyor. Sonra gel buraya gel buraya yapıyor. Sonra ben buna yüz vermeyince yan masadaki başka bir hanımefendiye <laughs> hanımefendi rahatsız oldu. Hanımefendiler rahatsız olur çünkü yani. Güvenlikler geldi. Biz bu adamı dışarı atıyoruz dediler. Ben zaten boşanma davasını açtım. Açacağım yani dedim. Açtım, açıyorum. Yani son bir şans, hani barışır mıyız diye beni hadi seni kulübe götüreyim demişti. Ama baktık barışamıyoruz. Ben hazır daha yeni emekli olmuşum zaten. Bu ilişkiye çok emek verdim, çok hizmet verdim. Her şeyimi verdim. Çocuklar sende kalsın. Ben hayatımı yaşayacağım dedim. İyi yaptım. Üçüncü koca. Şimdi dördüncü kocanın peşindeyim. Öyle bu işler, tamam mı tatlım? Ünlü bir voleybolcu oldum işte. Üçüncü kocayı boşadıktan sonra maratoncu, her şeyciyim ben. <laughs> Her şeycikler bende. Bu saatten sonra her şey çok güzel. Manifest, manifest, manifest. Beni bulamazsanız sizi çıkarmışım demektir. Sizi çıkardıysam eğer ve beni çok merak ediyorsanız, çünkü herkes beni çok merak edebilir. Normal bir şey. Ben bunu normal karşılıyorum çünkü. TikTok'tan takip edebilirsiniz. YouTube'dan takip edebilirsiniz. Eğer numaranızı engellemediysem WhatsApp'tan falan yazmayın sakın. Engellediysem sönmüş bir yıldızsınız demektir siz. Tamam mı? Yıldızlar da kayabilir. Seni biliyorum artık kim olduğunu, tamam mı? Senin hakkında hiçbir şey merak etmiyorum. Sen 40 yıl sonra çıksan bile karşıma seninle ilgili hiçbir şeyi merak etmeyeceğim. O yüzden Ben de yoluma giderim. Gururlu ol ve git. Ben her zaman gençlerle birlikte olacağım. Çünkü gençler çok güzel. Gençler harika. Gençler kıpır kıpır, kımıl kımıl. Her şeycikler gençlerde yaşasın. Hava kapalı ve güneş olmamasına rağmen çok güzel görünüyoruz. Hava durumu muhabiri olabilirim. Neden olmasın? Her şeye açığım. Gerçekten daha önce denemediğim şeyleri denemek için yanıp tutuşuyorum. <laughs> Yanıp tutuşuyorum. Tipik erkeklerden, sıkıcı kadınlardan sıkıldım. Renkli kadınlar, renkli erkekler ve renkli rüyalar. Evet, renkli rüyalar peşindeyim. <laughs> Tavla, tavla beni tavla. Hep ikinci kadın oldum bugüne kadar. <laughs> Gerçekten artık Haseki Sultan olmak istiyorum. Gerçek, gerçek, gerçek. Her şey gerçek. Hiç yalan yok. Yalanı sevmem ben. Yalan atmayı sevmiyorum. <laughs> Dilim sürçmüş olabilir. Freud bundan yanlış bir anlam da çıkartabilir. Ama Freud'un üstüne kaç koca eskittim ben. O köprünün altından bakın o sular hep akıyor. Ben sizin için artık bir yabancıyım. Hepimizin yolları ayrı. Portekiz çok güzel, çok renkli. Şahmat yapabilirim size. Ters köşeye yatırabilirim sizi. Güreşte de altın madalyalarım var. Bakmayın sessiz, sakin, hanımefendi gibi durduğuma, tamam mı? Ben çıldırışlarıyla ünlü bir voleybolcuyum. <laughs> Kadınım, kadın. <laughs> Gerçekten çok hanımefendiyim ben. Benim bir çizgim var. <laughs> O çizgiden dışarı çıkamıyorum yani. Çizgi ama düz bir çizgi değil hani. Öyle söyleyeyim. Bir çizgi var ama yani. Arızayım. <laughs> Geçmişin sayfalarını yırt, at, yak, göm. Geçmişin peşinden koşturma tatlım. Geçmiş sana hiçbir şey veremez. Geçmişin sana verecek hiçbir şey kalmadı tatlım. Geçmişten aldığın her şey helali hoş olsun, tamam mı? Sen yüzünü Güneşe dön. Geleceğe yönel. En önemlisi kendinle ilgilensen. Benimle ilgilenme. Ben sana hiçbir şey veremem. Sana sen bir şey verebilirsin. Felsefe kitabım da var biliyorsunuz. Felsefe yazarlığı da yaptım. Birçok şeyim ben gerçekten, hani çok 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 şey. Her şey. Yani beni taşıyacak dördüncü kocanın işi de çok zor. Tamam mı? Atarım seni suya. Gerizekalı. Cazibemden gözleri kamaşıyor. Ağzı yamuluyor. Ağzını <gasps> haberi yok. Yok yani. O zannediyor ki o benim ağzım. Hayır canım, ben seni suya atarım bak. Beni sinirlendirme. Hatta seninle birlikte ben de atlarım suya. <laughs> Gerçekten 100 metre öteden bu ışıltısız halimle bile dikkatleri üzerime nasıl çekiyorum bilmiyorum. Ama işte hayranlar gelmişler. Konser bekliyorlar. Manifest, manifest, yeni albüm istiyorlar. Yeni albüm yapmakındayım. Hiç telaşlanmayın canlarım, şekerlerim. Evet, doğru prodüktörü arıyorum. Onun için arşınlıyorum bu yolları. Çok güzeliz bak. Görüyor musun? Bizden güzeli var mı şu an? Yok. Biz tekiz. Her zaman, her zaman hem de göklerdeyim. Kanatlarım var bak. Havalandım. Karadan koptuk, koptuk. Kanatlarımız var. Kartal gibiyiz Şahin. Ay Şahin deme bana. Nerelere götürdün beni? Akbaba. Dediğim gibi farklı kulvarlardayız. Ben uçarım. Ben çekirge gibiyim. Atlarım, zıplarım. Kelebek gibiyim, arı gibiyim. Bütün hayvanlar bende var. Yılan, akrep. Daha konuşacak bir şeyimiz kalmadı. Tamam mı? Aramayın bir daha beni. Ben sizi ararsam, bakın bakalım ben sizi arıyor muyum? Yalnızlığınızla mücadele etmeyi öğrenin. Ya körelmiş, paslanmış, çürümüş ilişkileri hayatımda istemiyorum. Siz kitleleri peşinizden sallayabilirsiniz. Tamam mı? Sizin herkes peşinizde koşuyor olabilir. Her yerde siz var olabilirsiniz. Ama bu benim için hiçbir şey ifade etmeyebilir. Ki zaten öyle de oluyor. Burnum tıkandı çok konuşmaktan, açık havadayım sözü dur. <sighs> Oksijen mi kalmadı acaba havada ya? Her şeyi ben mi emçükledim? Hadi. Tey tey. Çipten çipten.
Siz siz olun. Benden çok şey istemeyin, beklemeyin. Tamam mı? Ben sizi merak etmiyorum. Tamam mı? Hayatınızdaki gelişmeleri merak etmiyorum. Çok konuşuyorum ben. Özelliğim bu. Yani hani düğmeye basıyorsun, senin yalnızlığını gideriyor yani bu. Hiç susmuyor. Evet, çok hayatımdan çıkardığım insanlar hayatımdan çıktıktan sonra çok hafiflemiş hissediyorum. Tamam mı? Neyse amına koyayım ya. Hadi.